Xbox Store'da büyük oyun indirimleri isminde indirimler başlamış. Alan Wake iki PlayStation tarafıyla aynı fiyatta bin yüz liradan dört yüz kırka düşmüş. Korku gerilim türündeki oyunları beğeniyorsanız Alan Wake ikiyi oynamanızı öneririm. Assassin's Creed Shadows iki bin sekiz yüzden iki bin yüze düşmüş. O da yine yüzde yirmi beş indirim almış PlayStation tarafında olduğu gibi. Batman Arkham Collection üç yüz altmıştan kırk altıya düşmüş. Yani PlayStation tarafına kıyasla çok daha uygun fiyatlı olan oyunlardan bir tanesi. BioShock The Collection'da iki yüz otuzdan kırk yediye düşmüş. Brothers Remake üç yüz altmıştan yüz kırk üçe düşmüş. Eğer ki oyunun orijinalini oynamamışsanız remake oynanılabilir. Expedition otuz üç sekiz yüz yirmiden yedi yüz kırka düşmüş. Bu da iki bin yirmi beş yılının en beğenilen oyunlarından bir tanesi olmuştu. Control Ultimate Edition iki yüz ondan otuz liraya düşmüş. Yani bayağı uygun fiyatlı olan bir oyun. Crash Bandicoot Quadrilogy yedi yüz yetmişten üç yüze düşmüş. Crash Bandicoot N. Sane Trilogy ve de Crash Bandicoot dört. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi sekiz yüzden iki yüz seksene düşmüş. Cyberpunk'ı da oynamamışsanız eğer ki alınabilir. Dying Light iki Deluxe Edition bin yedi yüz elliden beş yüz seksene düşmüş. F C yirmi beş yine güzel bir indirim almış. iki bin dokuz yüzden beş yüz seksene düşmüş. Elden Ring bin yüzden altı yüz altmışa düşmüş. PlayStation tarafında da şu anda indirimde. Bu arada listeye almayı unutmuşum onu. PlayStation için indirim videosunu hazırlarken görmemişim Elden Ring'in indirimde olduğunu. PlayStation tarafında da şu anda sekiz yüz lira civarında olması gerekiyor indirimli hali. Final Fantasy on altı iki bin yüzmüş, şimdi ise bin beş yüze düşmüş. Forza Horizon beş binden beş yüze düşmüş. Çıktığında daha Xbox'a çıkmış olan bir oyun olduğundan dolayı daha uygun fiyatlı. Ve Forza Motorsports da indirimde, o da bin yüzden beş yüz altmışa düşmüş. Hazelight Bundle iki bin altı yüzden yedi yüz seksene düşmüş. A Way Out ve de It Takes Two'nun bundle'ı. Hogwarts Legacy Digital Deluxe Edition üç binden yedi yüz elliye düşmüş. Lies of P Overture Bundle ve Lies of P'nin normal sürümü de indirimde. Overture Bundle'ın içerisinde hem Lies of P'nin kendisi hem de D L C'si bulunuyor. O da bin beş yüzden dokuz yüz yetmişe düşmüş. Souls-like türündeki oyunları beğeniyorsanız eğer ki alınabilir. Metaphor ReFantazio iki bin iki yüz elliden bin üç yüz elliye düşmüş. Bu da Persona beşi yapmış olan stüdyonun yeni oyunuydu. J R P G seviyorsanız eğer ki oynanılabilir. Nier Replicant ve de Nier Automata. Nier Replicant yüz altmış, Automata ise seksen beşe düşmüş. Ori Collection sekiz yüz elliden iki yüz seksene düşmüş. Platform türündeki oyunları beğeniyorsanız eğer ki Ori'ler oynanılabilir. Raccoon City Edition iki bin yüzden beş yüz yirmi beşe düşmüş. Resident Evil iki ve de üç Remake'in bulunduğu bir bundle. Resident Evil dört Gold Edition bin yedi yüz elliden bin elliye düşmüş. Red Dead Redemption iki iki bin yüzden beş yüz yirmi beşe düşmüş. Sifu üç yüz yetmişten yüz ona düşmüş. Roguelike türündeki bir dövüş oyunu. Sadece ana hikaye odaklı olarak ilerlerseniz bu arada kısa süreli olan bir oyun. Star Wars Jedi Bundle, Jedi Fallen Order ve de Jedi Survivor üç bin üç yüzden sekiz yüz yirmi beşe düşmüşler. The Outer Worlds'un Remastered versiyonu altı yüz kırk beşten yüz otuza düşmüş. Ekim ayında Outer Worlds iki çıkmadan öncesinde ilk oyun alınabilir şu anda. R P G türünde olan bir oyundu. The Witcher üç Wild Hunt Complete Edition beş yüzden yüze düşmüş. D L C'leri de bulunuyor Complete Edition'ın içerisinde. Titanfall iki Ultimate Edition iki yüz otuzdan otuz beşe düşmüş. Oynanış tarafında kendisini tekrar etmeyen bayağı eğlenceli bir oyundu Titanfall iki. Tomb Raider Trilogy sekiz yüz yetmişten iki yüz yirmiye düşmüş. iki bin on üç Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider ve de Shadow of the Tomb Raider'ın bulunduğu bir bundle. Tony Hawk's Pro Skater bir ve ikinin remastered versiyonu, yani cross-gen versiyon olarak geçiyor. üç yüz yirmiden yüz ona düşmüş. Bunlar da gerçekçilikten uzak arcade diyebileceğim türdeki kaykay oyunları. Wolfenstein Alt History Collection beş yüzden yüze düşmüş. Alt History Collection'da dört tane oyun var ve kısa süreli olsalar da yüz liraya uygun denilebilir. The Quarry yedi yüzden yüze düşmüş. Yine birden çok karakteri kontrol ediyorsunuz oyunda ve yapmanız gereken de oyun bitene kadar o karakterlerin hepsini hayatta tutmak. Video eğer ki işinize yaradıysa videoyu beğenebilir ve bana destek olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.